Bizim araba nerede hacı? Nerede?
Kilo abi bunlar.
Canlı ağırlıkları 9'ar 100 kilo. Et olarak da 5'er 100 kilo gibi.
Fiyatı ne kadar?
10 bin lirayla 11 bin lira arası.
İste.
Yok.
Al sana 4,5, 4,5 kağıt.
7 kağıt. Yok 7 kağıt.
Al sana 4,5 kağıt. Al sana 5 kağıt dayı.
25 kuruş olsa olmaz.
5 kağıt sana hemşerim.
Olmaz.
5 kağıt. Hayır de.
7'den 5 kuruş olmaz.
5,5 sana hemşerim.
Yok 7 kağıt.
Hayır de.
25 kuruş olsa olmaz.
Diretme öyle, hayır de.
Yok 7 kağıt.
Al sana 6 kağıt.
7 6,5.
Bana hayır 6 ya. Hayır. 6 kağıt.
6,5.
6,25.
6,5.
6,25 hemşerim.
Olmaz 6,5.
6,25. Bana hayırlı gör.
6,5.
6,25 olmaz. Çok diyor.
6,5.
Çok diyor. 6,25 var hayır.
6,5.
Tamam daha bitti ya.
Lan.
6,5.
Öyle var hayır.
25 25 yapın 25.
6,25 var hayır.
Bırak 6,5 tamam.
Lan ölecek mi dayı hepsini al da.
Ha 6 25.
6,30 sana.
Yok hemşerim olmaz.
Yok aşağı zaman.
Yok olmaz öyle.
Yok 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 yok.
5 milyon mı değişiyor bizi, bırak hemşerim ya.
70 kiloluk reis.
Bırak. Bırak ya.
Heh.
Olmaz. 6,25. Güle güle hayırlı gör.
Bırak tamam bırak.
Yürü ver hayır. Yürü.